Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda merhaba tekrar. Bugünkü konumuz elektrikli araçlar ve elektrikli araçlarda değişen kredi oranları ile ve miktarları ile ilgili bilgi vereceğim. Elektrikli araç kredileri başlığımız var. Öncelikle <clears throat> 2024 ayında Ocak ve Şubat ayında otomobil fiyatlarımız ne durumda elektrikli araçlar bazında onlara bakmak istiyorum. Öncelikli olarak bu Ocak ayında. Ocak ayındaki her iki elektrikli aracın bir tanesi TOGG olarak gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en çok satılan TOGG. Tabii milli bir projemiz olması da büyük bir etki yapmakta. Fakat bu sayı çok düşük. Gördüğünüz gibi geçmiş aylara göre çok düşük bir TOGG satışı. Yani bu artık satışının durduğunu gösteren bir kötü bir durum. Gördüğünüz gibi bu Ocak ayı. Şimdi bu da Şubat ayı. Şubat ayında 1200, Ocak ayında 1600. Gördüğünüz gibi Ocak'ta 1625, Şubat ayında gördüğünüz gibi 1200. Gittikçe düşüyor Şubat ayında. Şimdi sebebi de zaten biliyorsunuz bir seçim belirsizliğinden kaynaklı. Ama buradaki TOGG milli proje olduğu için seçimin etki etmemesi gerekmekte. Bu defa da seçim dolayısıyla kredilerin belirsizliği etki yapıyordu. Bunu TOGG hani öne getirip TOGG yetkilileri bunu çözmeleri gerekiyordu ama satışta dibe vurunca çözüm ürettiler sağ olsunlar. Hani biz de hani toslamadan çözüm üretme diye bir şey olmadığı için illa toslamasını bekliyoruz ya da TOGG yetkililerini dinlememiş de olabilirler. Hani önümüzü açın deyip de dinlememiş de olabilir. Bilemiyoruz kendilerine ne yaşadıklarını. Tabii ki TOGG'un satışını öne çıkarmak için diğer elektrikli araçlar için bayi etkilendirme falan gibi de bazı kıstaslar getirdiler ama hani onlar da biliyorsunuz bir prosedürde geçip hemen yapabiliyorlar. Halihazırdaki teknik servis ya da halihazırdaki elektrikçiler, ne bileyim yani oto tamircilerine bayi yapıp direkt bunları da çözmeye çalışıyordu. Ama bunun önündeki en büyük engel kredilerdi, para miktarı. Onu da geçen hafta çözdüler gözüküyor. Ama ona gelmeden önce dediğim gibi TOGG'da büyük bir sıkıntı vardı. Satışlar her gün düşüyordu. Bunu çözmeleri gerekiyordu. Bunu kampanyalardan falan da görüyorduk. Zaten her yerde hiç görmediğimiz TOGG reklamları çıkmaya başlamıştı. Ve zaten başvurulara baktığımızda da büyük bir sıkıntı olduğu ortadaydı. O yeni yöntemle şu an hani yeni bir BDDK şeyi çıktı, bildirisi ya da yönetmeliği, kanunu, tüzük ne diyorsanız artık. Burada 1 milyon 600 Türk lirası altında olan taşıt alımı amacıyla kullandırılan kredilere 48 ay. Bu vadelerin artırmasına yönelik çalışma yaptılar. Ondan sonra 3 milyona kadar, 3 milyon TL'ye kadar 36 ay. Ondan sonra 4 milyona kadar 24 ay, 5 milyona kadar 12 ay kredileri. Sonrasında da kredi kullanım miktarı olarak da 1 milyon 600'e kadar %70, 1 milyon işte 3 milyona kadar %50 elektrikli araç kredisi alabiliyorsunuz. 3 milyon 4 milyon arası da %30, 4 milyon üzeri 4 milyon 5 milyon arası da %20, 5 milyon üzerinde herhangi bir şey yok biliyorsunuz. Kredi miktarı yok. Burada krediler yüksek önü açılmış gibi ama biliyorsunuz araç kredileri yüksek miktarda kredi oranı tutarları %4'ün üzerinde olması büyük bir sıkıntı. O nedenle burada alma düşünecek çok az kişi olacağını düşünüyorum. Yani bu TOGG'un önünü açmaya yönelik bir proje olması ve Türkiye'de elektrikli aracın yaygın haline getirilmesi ve bunun sonucunda da elektrik şarj istasyonları yetkililerinin daha fazla şarj istasyonu üretmesini ve koymasını sağlamaya yönelik bir çalışma olup ana olarak TOGG'un önünü açma olarak gözükmüyor. Sadece TOGG'un önünü her yerde açmak için şarj istasyonları ve şarj sıkıntılarının önünü almak için bir çözüm gibi görüyorum. Bu yetkilendirme, bu durum şu anda kesinlikle TOGG'un satışlarını patlatacak bir çözüm değildir. Yani bunları finansçı arkadaşlar elle taşın altına atıp iktisadi ve endüstri mühendisleriyle birlikte düşünerek bunu kredilendirip bir de bütçe yönetim ve ekonomistle bu işi çözmeleri gerekiyor. Şu andaki bu yapılan BDDK duyurusu kanun neyse yönetmeliği bakmak da lazım tabii ki. Burada bu TOGG'un önünü açmaz. Yani TOGG'un satışlarını artıracak bir şey değil. Hadi 2 tane 3 tane artırsın ama öyle ciddi bir şekilde artış yapamaz. Çünkü TOGG ciddi bir sermaye ve bir an önce önünün açılması gerekiyor. Burada önemli olan gümrük işlememiş maliyetleri. Yani en azından burada şunu söylüyorum. TOGG satışlarını artırmanın birinci yöntemi bir, gümrükten geçen elektrikli araçlara bir ek vergi koyun. Bu iş biter. İki, yani birinci bu. Gümrükten geçen araç, elektrikli araçlara kesinlikle ve kesinlikle ek vergi konduğunda TOGG'un satışları artacaktır. Çünkü o zaman TOGG'a yönlendirmiş oluyorsunuz. Bu BDDK kanunu şey değil yani. Bu kesinlikle yeterli bir şey değil. Hiçbir şeydir. Çünkü krediye erişim zor. Kredi %5 gibi yani zaten taşıt vergisi diye bir şey kullandırmıyor bankalar aradığınızda. İhtiyaç kredisi adı altında kullandırıyorlar. O da büyük bir sıkıntı.
TOGG'un önünü açmak için başka projeler geliştirmeleri gerekiyor. Bir milli proje olduğunda ona özel krediler ayarlamaları gerekiyor. %2 gibi, %1.9 gibi, ne bileyim işte ya bayağı bir düşük TOGG projesini devlet yani tamam özel bankalarda sağlamasınlar ama bunu Allah rızası için devlet bankaları aracılığıyla da olsa yani TOGG'un satışını patlatmaları gerekiyor. Çünkü TOGG'da büyük bir yatırımlar var. Batarya yatırımları ve diğer yatırımlar var. Burada büyük çok miktarda insanlar çalışıyor, emek sağlıyor. Türkiye'nin beyinleri orada çalışıyor. Onların önünü açmaları için ekonomistleri dinlemeleri ve TOGG'un satışlarının önünü açılması gerekiyor. Diğer elektrikli araç satışları çok önemli değil. Tabii ki önemlidir ama ana milli projemiz yani sonuçta çocuklarımızın rızkı yurt dışına gideceğine, dolarlar yurt dışına gideceğine yurt içinde kalsın. Yani bu bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Yani buradan TOGG yetkililerine çağrıda bulunuyorum. Devlet bankalarında düşük miktarda kredi verilmesi sağlatılması. Ondan sonra gümrükten geçen elektrikli araçlara ek vergiler konarak TOGG'un daha tercih edilebilir hale getirmesini bekliyorum. Bu konuda benim fikrim bunlardır. Yani paylaşmak istedim sizinle arkadaşlar. Bunlar kendi benim fikirlerim olup tamamen yatırım tavsiyesi olmadan fikirlerimdir. Ama genel olarak satışlar gördüğünüz gibi düşmüş durumda. Bu gerçekten iç açıcı değil. Yani tüm modellerde düşüyor. Hani Tesla neredeyse artık Türkiye'den çıkacakmış gibi şeye sokmuş durumda. Hani şu grafikte bakarsanız artık Tesla'yı biliyorsunuz önceki aylarda TOGG'la başa baş gidiyordu sayılarda. Tabii ki Tesla'nın alternatifleri çok fazla olduğu için bir de zengin arkadaşlarımız bir önce Tesla'ya daha önce de sahip olduğu için daha da fazla yeni zenginler oluşmadığı için artık sadece Tesla değişimle kendi arasında olup ya da bir arada bazı yetkili bazıları satın aldığı için olmakta. Ama diğer türlü şu anda TOGG bir numara tabii ki olmak zorunda. Yani herkesi elini taşın altına atıp TOGG'un geliştirmesine yön vermesini talep ediyorum, istiyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu güzel paylaşımları eş dost, akrabalarınızla da iletirseniz çok sevinirim. İyi günler.